E, dengesizlik ve baş dönmesi diye adlandırdığım şikayetlerim ilk başladığı zaman tabii ki de e, ilk bulduğum hastaneye müracaat ettim. E, ilk gittiğim hastanedeki kulak burun boğaz doktoru bana ömrüm boyunca bu baş dönmesini yaşayacağımı ve ömrüm boyunca ilaç kullanmam gerektiğini söyledi. Tabii ki o hastaneden çıktıktan sonra fiziksel şikayetlerimin yanındaki psikolojik çöküntü de tahmin edersiniz ki çok e, ağır oldu. Ancak ben direkt teslim olmayıp internetten araştırıp Anatomika Hastanesi'ni buldum. Anatomika Hastanesi'nde benim anlattığım şikayetlerin ömür boyu sürmeyeceği, ilaçla tedavi edilmeyeceği, şikayetlerime uygun bir destekleyici rehabilitasyon programıyla düzelebileceğini söyleyen uzman odyolog Özlem Hanım sayesinde programımı bitirmek üzereyim ve kesinlikle yüzde yüze yaklaştığımı düşünüyorum.